Merhaba, bugün 9 gramlık servoların nasıl 360 derece döndürebileceğimizi göstermeye çalışacağım. İyi seyirler. Servo motor hacklemenin bazı dezavantajları var. Bunlardan birincisi, herhangi bir açı tanımlayamazsınız servo motora. İkincisi de geriye doğru servo motorunuz gidemez. Eğer bunu göze alıyorsanız başlayalım. İlk başta servo motorumuzun başlıklarını kaldırmamız gerekiyor. İkinci olarak buradaki vidalarımızı tornavidayla açıyoruz. Kapağımızı kaldırdıktan sonra üst kapağı açıyoruz. Ardından dişleri çıkarıyoruz. Servomuz bu şekilde bir görünüm alıyor. Servomuzun arka kapağını da açtıktan sonra karşımıza böyle bir şey çıkıyor. İlk başta bunu şu şekilde açıyoruz. Potansiyometreye giden 3 kabloyu koparıyoruz. Servomuzun kontrolcüsünde boşta kalan 3 bacağı, dışa bakan ikisini 1K ohmluk dirençlerle lehimliyoruz. Ardından 1K ohmluk dirençlerin diğer bacaklarını birleştirip lehimliyoruz ve lehimledikten sonra ortadaki bacağı da lehimlediğimiz kısmı lehimliyoruz. Böyle bir şekil alıyor. Servomun kontrolcüsünü bu şekilde yerine koyuyorum. Kapağını kapatıyorum.
Şimdi Arduino kodumuza bakalım. İlk başta servo kütüphanesini dahil ettim. Sonra servo adında bir servo oluşturdum. Ve bu servonun 9. pine bağlı olduğunu söyledim. Sonra servo.write 0 derken 0 konumuna götür dedim. Ama videonun başında zaten demiştim size uyarılar kısmında, servoya herhangi bir konum ataması yapamazsınız. Ayrıca buraya şu an yazacağınız her değerde yine 360 derece dönecek. Yani buraya yazdığınız bir değerin herhangi bir önemi yok. Ama 0 yazarsanız kendi testime göre daha hızlı dönüyor 180'e göre veya 90'a göre. Arduino kodumuz da bu kadardı. Artık çalışmaya hazır.